Şimdi eşitsizliklerle ilgili bilmemiz gereken bazı şeylere bakalım. Şimdi bizim bir ele aldığımız sayı 0 ile 1 arasında yer alıyorsa, yani basit bir kesirse ifade olarak nedir? Kuvvetleri hep kendisinden küçük olur. Yani mesela 1 bölü 2 düşünün. X kare ne olur? 1 bölü 4 olur. X küp ne olur? 1 bölü 8 olur. Yani sayımız bakın değer olarak kuvvetlerini aldıkça ne yapıyor? Küçülüyor. Ama hiçbir zaman 0 olamaz. Yani sıfırdan büyük ama birden şuraya doğru, sola doğru ne yapıyor? Küçülerek gidiyor. Negatif kuvvetlerini alırsak eksi 1 dersek, bakın bunun eksi 1. kuvvetini alırsak 2 yapar. Bunun eksi 2. kuvvetini alırsak ne yapar? İşte 4 olur. Yani sayımız ne yapıyor? Bu sefer 1'in üstüne çıkıp sağa doğru büyüyerek gidiyor. Yani x üzerine küçüktür x demiş. Buradaki n nedir? Tabii pozitif olursa. Eşitsizlikleri toplarken de küçükle küçük toplandığında araya koyacağımız sembol yine küçük olacak. Küçükle küçük eşiti kullanırken burada dikkat edeceğiz. Küçük işaretini koyuyoruz. Yani ortak sağlayacak ifadeyi koyuyoruz. Küçük eşit küçük eşit olursa yine küçük eşit konulur. A B'den küçükse A ile C'yi çarptığımda B ile C'yi çarptığımda yine aradaki işaret küçük olarak kalıyorsa demek ki C burada pozitif bir sayıdır. Bölmede de aynı şekilde eşitsizliğin yönü değişmiyorsa benim böldüğüm ya da çarptığım sayı nedir? İki tarafa da aynı işlemi yaptığımda pozitif bir sayıyla işlem yapmışımdır. Eğer negatifle işlem yaparsam nedir? Eşitsizlik yön değiştiriyor. Bakın A küçük B iken A çarpı C B çarpı C'den büyük oldu bu sefer. Ya da böldüğümde A bölü C B bölü C'den ne oldu? Şurada yanlışlık yapılmış tabii. Şurası büyük oldu şeklinde olacaktı. Negatif olur. Yani negatif bir sayıyla eşitsizliğin iki tarafını çarparsam ya da bölersem eşitsizlik ne yapar? Yön değiştirir. Eğer sayım 0 ile 1 arasında ise karesi kendisinden küçük, küpü daha da küçülür. Karekökünü alırsak da karekökü nedir? X'ten büyük olur. 1 bölü x dediğim zaman da mesela işte 1 bölü 2, 1 bölü 1 bölü 2 şeklinde yazarsam da 1 bölü 2'den nedir? Bakın bu 2 yapar. 2 1 bölü 2'den büyük olur. Yani şunu ifade ediyoruz. Sayım 1'den büyükse x değerim karesi kendisinden büyük olur. Yine 1 bölü şeklinde yazarsam bu sefer sayım küçülür. Yani 3 bölü 2 düşünelim mesela. Karesi ne yapar? 9 bölü 4. 9 bölü 4 3 bölü 2'den büyük. Ya da işte Kök 3 bölü 2 deriz buna. Bu 3 bölü 2. 3 bölü 2 nedir? Daha büyük. 1 bölü 3 bölü 2 dersek bu 2 bölü 3 yapar ters çevirince. 3 bölü 2'den bakın nedir? 2 bölü 3 küçük. Yani burada yazan ifadeleri örnekle gösterdim. Olduğuna göre 2 eksi x farkının en büyük tam sayı değerini bize soruyor. Şimdi burada sevgili öğrenciler, önce biz x'i yalnız bırakırsak eşitsizliğin hepsine 3 eklediğimde 3 eksi 5 2x eksi 3 artı 3 3 artı 3 olur. Bunlar gitti. Eksi 2 2x 6. Hepsini 2'ye böldüğümüzde ne yapar? Hepsini 2'ye böldüğümüzde eksi 1 x 3 olur. Ama bana 2 eksi x diye sormuş. O zaman ben burada hepsini eksiyle çarparsam eşitsizlik yön değiştirir. Yani eksi 3 eksi x artı 1 olur. Sonra da hepsine 2 eklersek 2 eksi 3 2 eksi x 2 artı 1 oldu. Buradan da eksi 1 2 eksi x 2 1 daha 3. Yani 2 eksi x ifadem nedir? Eksi 1 ile 3 arasında bir değer. En büyük tam sayı değerini sorduğu için 3'ten küçük nedir? 2 var. X sıfırdan küçük, y de eksi 1 ile 0 arasında olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bakın x sıfırdan küçük, y de negatif bir sayı sıfırdan küçük. O zaman x çarpı y nedir? Her zaman pozitif. Burada x çarpı y pozitif olduğu için x çarpı y x'ten nedir? Küçük olamaz. X çarpı y bunlardan küçük olamaz. X çarpı y yine burada küçük olamaz. Yani en büyük x çarpı y olması lazım. A ya da C şıkkı. Diğer bir ifade x sıfırdan küçük negatif sayı x çarpı y kare demiş. Y kare bakın burada ne olur? Pozitif bir sayı olur. X ile çarptığımızda x çarpı y kare ya da şu şekilde değerlendirelim. X y dediğimde bunun ikisini de x y'ye bölersem x çarpı y de nedir? X y'ye bölersem x çarpı y negatif olduğu için, pozitif olduğu için x y'ye bölüyorum. Buradan ne çıkar burası? Y gelir. Buradan 1 gelir. Y birden küçük ifadesi gelir. Doğru sağlıyor mu benim ifademi? Sağlıyor. Çarptığımda da değer olarak mesela y sıfırdan da küçük, hani negatif şartını sağlayacak ifade yazalım mesela buraya.
Eksi 2 diyelim x'e. Y'ye de eksi 1 bölü 2 diyelim. X çarpı y kare ne yapar? X eksi 2 idi. Y karede 1 bölü 4 yapar. Çarptığım zaman buradan ne çıkar? Eksi 1 bölü 2. Eksi 1 bölü 2 x'ten yani eksi 2'den büyük mü? Büyük. Ama burada küçük işareti koymuş. Onun için C de elenir. Cevap ne olur? A. A ve B gerçel sayıları için eşitsizlikleri sağlanıyor. Buna göre. Şimdi burada şu iki eşitsizlik arasında şimdi karesi A'dan küçükse bir kere A nedir? 0 ile 1 arasındadır. Burada da B'yi karşıya attığımda A artı B küçüktür A'dan demiş olur yani eşitsizliğin diğer tarafına attığımda. Ya da A'yı bu tarafa atalım. B küçük 0 olur. B sıfırdan küçük, A da 0 ile 1 arasında yani pozitif. Buna göre hangisi daima doğrudur? A çarpı B birden büyüktür demiş. A çarpı B A çarpı B birden büyük oluyor mu? Mesela 1 bölü 2 olsa A çarpı B biri negatif biri pozitif olduğu için sıfırdan büyük olmaz. Yanlış. A artı B sıfırdan büyük olabilir mi? Yani şurası eksi 1 bölü 2 olsa 0 olur. O da daima doğru değil. Yani şüpheli. Onun için yanlış. A artı B birden küçüktür. Bakın negatif bir sayı. Burası da zaten basit kesir olan bir sayı. Negatif sayı ile basit kesir bir sayıyı toplarsak nedir her zaman? Sonuç birden küçük olur. Ya negatif olur ya da 0 ile 1 arasında bir değer çıkar. Yalnız 3 doğru. X ve Y tam sayı olmak üzere X artı Y'nin en büyükleri. Bakın X ve Y tam sayı dediği için biz burada X ve Y'nin tam sayı değerini alacağız. X en büyük 7'den küçük ne vardır? 6 olur. Y ne olur 4'ten küçük? 3 olur tam sayı dediği için. X artı Y ne yapar o zaman? En büyük 9 olur.
X ve Y gerçel sayılar. Gerçel sayı demiş, yani virgüllü de olabilir bu. Onun için karşılıklı olarak eşitsizlikleri topladığımda eksi 3 ile eksi 1'i toplarsam eksi 4, x artı y, 4 ile de 6'yı topladık 10. Bana x artı y'nin en küçük tam sayı değeri. X artı y 10'dan küçük en büyük tam sayımız ne var? 9. Ama bana en küçük değerini sormuş. Eksi 4'ten büyük ne var? Eksi 4'ten yakın. Eksi 3. A, B ve C gerçel sayıların sayı doğrusunda bulundukları yerler. Yani A nerede bulunuyor bakın. Eksi 1'den büyük, 0'dan küçük. B nerede bulunuyor? 0'dan büyük, 1'den küçük. C nerede yer alıyor? 1'den büyük, 2'den küçük. Şimdi A eksi B demiş. A eksi B 0'dan küçük olabilir mi? A eksi B 0'dan küçük demiş. Evet, yani mesela şurada bir sayı düşünün. Eksili bir sayı. Buradan da yine bu da eksili olacak. Farkı nedir sıfırdan? Küçük. Bu kesin doğru. A artı B sıfırdan büyük olabilir mi? A artı B sıfırdan kesin büyüktür diyemeyiz. Sıfıra eşit de çıkabilir. Mesela bunu eksi 1 bölü 2 seçsek. Bunu da artı 1 bölü 2 seçsek eşitlik olursa sıfır da olabilir. Onun için yanlış. B artı C 1'den küçük müdür? Burası mesela 3 bölü 2 olsa, bu da 1 bölü 2 olsa 4 bölü 2 1'den küçük olmayabilir, büyük de olabilir. Onun için 1 ve yalnız 1 doğru.